Evet çocuklar. Şimdi nereye gidiyoruz? Dışarıda ne yağıyor?
Kar.
Hadi açın bakalım. Dikkatli, dikkatli, dikkatli.
Dikkatli, dikkatli.
Dikkatli.
Yavaş.
Yavaş yavaş gidiyoruz. Ay nasıl kar yağıyor ya. <clears throat> Bir sürü kar yağıyor. Lapa lapa kar yağıyor değil mi? <laughs> Çok güzel. Hadi şu taraftan gidelim, yürüyün.
Ya ben şuradan.
Orada merdivenden düşersin. Tamam sen oradan git düş. Biz buradan gidiyoruz. Hadi. Çok güzel. <laughs> Bana atma. <laughs> Bana niye atıyorsun ya? Nasıl da yağıyor? Arkadaşlar, arkadaşlar Ayaz ve Doğu'nun üstüne lapa lapa kar yağıyor. Ayağımızın izi çıkıyor şu an. Her yerde.
Eve gidince
Neye? Tamam eve gidince içeriz. Ayaz'ın canı kahve istemiş.
Eve gidince kahve içelim çünkü çok hoş.
Kardan adam yapacak mısınız?
Evet.
Hadi.
Sıcak çikolata yapacağız ama. Sıcak çikolata içelim.
Hadi sıcak çikolata için.
Ya.
Bir kardan adam yapın, kardan adam.
Hadi kardan adam yapalım.
Kardan adam yapın ikiniz.
Hadi kardan adam yapalım.
Hadi. Hadi toplayın Ayaz, kardan adam yapın. Büyük bir gövdesini yapın önce.
Aha! Ben gövdesini yapıyorum. Aa!
Hadi Ayaz, Doğu'ya yardım eder misin? Hadi biriktirin karı. Biriktirin.
Ben dediklerimi yiyorum.
Biriktir Ayaz abinle biriktir hadi Doğu.
Biriktiriyor muyum? Buldum buldum.
Getir. Biriktir biriktir. Biriktir. Çok güzel kar yağıyor. Her yer bembeyaz ya. Ya bana atma, hayır korkuyorum. Hayır bana atma. Kardan adam yapacaktın hani. Of ya. <laughs> Hadi kardan adamın şeyin gövdesini oluşturun.
Ben yapmayacağım kardan adamı.
Kim yapacak o zaman? Doğu tek başına nasıl yapacak? Doğu'ya yardım et.
Buraya burası gövdesi.
Hadi.
Ama ben...
Hadi. Biriktirin. E siz çok kötü kardan adam yapıyor.
Ama ben nasıl yapacağımı bilmiyorum. Top var.
Evet.
Burada top var.
Top var evet.
Ama şişik, biraz şişik. Anne yere yatayım mı?
Heh. Yatma. Şu an yatma.
Neden?
İşte şu an kar topu yapıyoruz. Kardan adam yapıyoruz.
Kuş.
Karda bile top oynuyordu. Hadi. Hadi kardan adam yapacağız ama. Hayır yatma.
Ha.
Geç kardan adam yapın. O zaman kar topu oynayın. Hiçbir şey oynamıyorsunuz siz.
Yapıyorum işte, şuradan bir kal kanalayım.
Hadi oradan bir kar al. Hadi bakalım.
Anne yarın da kar yağacak.
Yarın da mı yağacakmış? Hadi toplayın karları.
Karın ikinci günü yarın. Bu nasıl dökseydik buz oldu.
Evet. Hadi hasta olmayın. Hadi hiç güzel siz kardan adam yapamıyor. Arkadaşlar bunlar hiç güzel kardan adam yapamıyor ya. Anca bana kar atıyorlar.
Ben yapıyorum.
Ayaz'a at. Ay Doğu Ayaz'a at. Doğu götür Ayaz'a at.
Büyük mü?
Evet Ayaz'a at. Koş koş koş. Arkadan koş.
Arabaları temizleyeceğim.
At. At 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 at.
Uy.
Aferin. <laughs>
Ben yuvarlıyorum.
Ayaz şeyin üstünden kar alıp Doğu'ya atsana.
Ne var? Neyi?
Arabanın üstünden.
Tamam.
Hadi.
Yine de çok yağdı.
Hadi. Çaktırmadan git at. Hadi. <laughs> Doğu saldır. Saldır Doğu. Hak etti bunu Ayaz. Hak etti. Saldır. Saldır.
Araba, araba, araba.
Doğu Ayaz'a at, Ayaz'a. <laughs> Döner kardan adam.
Oy.
Hadi bir daha at. At at at. At. Kardan ada, kardan Ayaz yapalım. Ayaz'ı kara boğa. Boğa Ayaz'ı kara. Ayaz Doğu'ya atamıyor ki. Atamıyor ki. Ayaz Doğu'ya atamıyor. Ayaz Doğu'ya.
Kardan yapalım.
Hadi yapmıyor annem, ne yapayım?
Oğlum, oğlum keşke Nutella getirseydik, şurada sürseydik.
Kara Nutella mı sürecektin?
Evet.
Yiyecek miydin öyle?
Evet, birazcık yedim.
Kar, nasıl tadı?
Güzel. Ama hasta olacağım.
Ya, İğrenç.
Hasta
Arkadaşlar Ayaz kar yedi. İğrenç tadı.
Yarın kardan da yaparız. Şimdi yapalım.
Evet şimdi yapalım. Ayaz hadi.
Neyse tamam.
Hadi toplayın o karları, şimdi yapalım.
Adam. Ama nasıl nasıl yuvarlayacağımı bilmiyorum.
Nasıl yuvarlıyor? Normal Doğu bile yuvarlıyor. Küçük bir tane kar topu yap. Küçük bir tane kar topu yap. Sonra böyle yuva top yap, top. Sık onu, sık onu eline al. Sık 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 sık. Bastır bastır.
Karda yuvarlayacağım mıyım?
Hı hı, evet. Kardan adam yapmayı bile bilmiyor ya. Kardan adam yapmayı. Lan kendini <laughs> kendini yuvarlama. <laughs> Ayaz inanılmaz kardan adam ya. Arkadaşlar Ayaz'ın kardan adamı mı güzel olacak yoksa Doğu'nun mu? <laughs>
Küçücük bir kardan adam.
Kar güzel mi? Seviyor musunuz karı?
Roketli kardan adam yok.
Ha?
Bulut veriyorsun bulut.
Ha?
Bir taş bulalım taş. Bir taş bulalım hadi.
Çok güzel. Lapa lapa yağıyor ya. Ya bir kardan bir tane kardan adam bile yapamadınız siz ya.
Ben yere yatacağım. Hadi bir tane daha alalım.
Ya yapamıyorsunuz güzel.
Bence burada bir tane.
İğrenç kardan adamlar yapıyorsunuz ya.
İğrenç mi?
Daha yapmaya başlamadınız bile.
Ben burada karları aldım. Kar aldım ben burada.
Al.
Şimdi koyuyorum şimdi. Koydum. Anne koydu.
Evet annem.
Şimdi bir tane bir sürü. Ya yere yatacağım.
Hayır.
Ya peki
Şu an olmaz.
ben bir sürü aldım.
He?
Bir sürü aldım.
Evet. Doğu'nun kardan adamı ilerliyor biraz. Ayaklarını yaptı sadece.
Ay, yaptım işte.
Ama ayakları mı kardan adamın?
Evet.
Ya Allah'ım ya.
Parkın ortasına yapacağım.
Ayaz sen orada küçük kardan adam mı yapıyorsun?
Ben ben parkın ortasına yapacağım.
Büyük.
Hadi yap.
Yumurtalı yapalım.
Yumurtalı kardan adam mı?
Evet.
<laughs>
Yüzü şöyle olsun. <laughs>
Tamam. <laughs> Ayaz kardan adam yapmayı bilmiyor. Bilmiyor.
Kafasını yapayım mı kafası?
Ayaz kardan adam yapmayı bilmiyor. La la la.
Kafasını yapayım mı ki sadece?
He?
Kafası. Kafaları olsun mu?
Olsun. Hadi götür Doğu'nun kardan adamının üstüne koy.
Bak. Bak yaptım anne.
O ne?
Kardan adam.
Nasıl o kardan adam be?
Ayaz'a şimdi kar topu atacağım.
Öyle kardan adam mı olur? Kardan adam kocaman olur.
Ayaz'a kar topu atacağım.
At lan. Gel yaklaş da at.
Atma. Hayır.
At, hak etti o.
Sence bu? Yok. Ben buna. Sence ben buna. Sence ben bunu yapıyorum.
Ayaz bir gelsene. Şu şapkanı bir çevir ya.
Tamam.
Şapkan dönmüş anneciğim. Heh. Heh.
Anne.
Evet.
Telefonum gizlenir mi?
Telefonum ıslanabilir.
Bozulabilir.
Doğu'ya yardım etmiyorsun ama sen.
Tamam dur, dur yardım edeyim.
İşte kardan adamımız hazır.
Doğru ya.
Aha. Hazır mı?
Evet bak.
O kardan ayakları var sadece. Başka hiçbir şeyi yok. Böyle kardan adam mı olur be?
O zaman sen neden üzülüyorsun?
Böyle ne biçim kardan adam?
Sen neden üzülüyorsun?
Neye üzülüyorum?
Üzülüyor musun kardan adam yaptığını?
E siz kardan adam yapmayı bilmiyorsunuz. Hele sen.
Biliyorum.
Ayaz hiç bilmiyor. Doğu yine biliyor. Güzel yapıyor.
Tamam şuradan kardan.
Sen anca kar yiyorsun Ayaz.
Tamam ya, yapıyorum.
E yapamıyorsun. Arkadaşlar sizce bunlar bugün kardan adam yapabilir mi Ayaz ve Doğu? He? Doğu kar yiyor mu? Yeme karı.
Wow.
Bak arkadaşların da geldi Doğu.
Ne?
Kar oynamaya arkadaşların da geldi.
Evet.
Hı hı. Hadi bakalım. Güzel bir kardan adam yapın. Günaydın. Hadi Ayaz. Ayaz kardan adam yapacak mı yapmayacağım mı? He? Hadi bakalım. Bugün arkadaşlar sizce yapabilirler mi? Yaparlarsa eğer fotoğrafını atacağız.
Adamın gövdesini yaptım.
İğrenç kardan adam yapıyor bunlar.
Aldım.
En kötü kardan adam yapma Ayaz ve Doğu'da.